Evet sevgili konuklarımız, şimdi sizlere çok değerli bir çevre bilimci ve sosyal girişimciyi takdim edeceğim. Kendisi 10 yaşında başlayarak takip eden yıllar içerisinde ülkemize gelen kuş türlerinin çeşitliliği ve sayısındaki düşüşü gözlemiş. Bu üzücü ve dramatik değişimin nedenlerini araştırdığında ise altında yatanın zannettiği gibi ekolojik bozulma ve iklim değişikliği olmadığını, ekonominin olduğunu fark edip bütün hayatını bu gidişatı tersine çevirmeye adamış bir doğa tutkunu. Tüm enerjisini mümkün olduğunca çok insana ulaşarak çok geç kalmadan yapılabilecek her şey için kurucusu olduğu birçok platformda meşaleyi taşıyan bir lider. 100'den fazla bilimsel yayını, sayısız popüler makalesi, bir kitabı ve Açık Radyo'da her gün yayınlanan bir programı olan bir bilim insanı. Türkiye'nin ilk kitle kaynak platformu Kuşbank.org'un kurucusu, Tema Vakfı ve Greenpeace Akdeniz'in eski genel müdürü. Change.org Türkiye kurucusu ve genel direktörü. Ekolojik ve sosyal adalet için türetim ekonomisi oluşturmak amacını güden good4trust.org kurucusu ve kışkırtıcısı. 2040'ta Orman Olmak, Yeni Bir Organik Ekonomi Uzgörüsü başlıklı konuşmasını yapmak üzere alkışlarınızla Doktor Uygar Özesmi'yi sahneye davet ediyorum. Buyurun Uygar Bey.
Teşekkürler. Biraz kızardım böyle bir <laughs> girişle. Bu transhumanist ajandayı ve şeyi düşününce aklıma bir anda Aldous Huxley geldi. Aldous Huxley'nin Cesur Yeni Dünyası var. Bilmiyorum okudunuz mu? Bu alanda fütürizmle ilgilenenlerin ilgilendiği konulardan bir tanesi. İşin ilginci Aldous Huxley'nin dedesi Thomas Huxley. Thomas Huxley de evrimin dünyayı temel örgütlemesi gereken model olduğunu söyleyen insan. Dolayısıyla biz esasında evrimin dünyayı örgütlemesi gerektiğini düşünürken doğanın dışında insanın etkisiyle, ki insan doğanın parçası mı değil mi sorusunu da içine katarak acaba insan olmanın ne demek olduğu üzerinde fütüristler olarak neler düşünüyoruz? Bunların üzerinde belki bu konuşmayı yaparken Bunlara da değinmek istiyorum. Şimdi orman olmak ve özellikle uzgörü terimini burada kullanıyorum. Çünkü uzgörü dediğimiz şey esasında geleceğin ne olduğunu öngörmek değil, geleceği şekillendirmek adına olan bir faaliyet temelde. Şimdi geleceğe şöyle bir öngörüyle bakacak olursak, geleceğimiz hiç de parlak değil. İklim değişikliği ve biyolojik çeşitlilik krizi ve tarım, endüstriyel tarım yüzünden toprağa, çevreye attığımız azot ve fosforlar ve bütün gezegenin yarısını tarım arazisine çevirmiş olmamız, bütün bunları göz önüne aldığımızda şu anda bizim insanlık olarak 2050'yi çıkarmayacağımız öngörüsünü ben Sayın Wood gibi %30'da değil, ne yazık ki %70'lerde görüyorum. Çünkü şu anda bu gidişatın geri dönüştüren hiçbir şey yok. Bu gidişatı geriye götüren ne oldu biliyor musunuz? Covid-19 virüsü çıktığında Çin'deki endüstriyel üretim düştü. Sera gazlarında düşüş gördük. Yani şu anda dünyadaki iklim değişikliği krizini önleyebilecek tek şey var. O da ekonominin değişmesi, dönüşmesi veya karbondioksitten arınması. Şimdi bu nasıl olacak? Şimdi bunu yapabilmek için işte bizim esasında şu yeşil can simidine sarılmamız ve bunu gerçekleştirmemiz gerekiyor. Yani nedir bu? Ekolojik tavanla sosyal taban arasındaki işte bu ekolojik can simidi içerisinde yaşayabilmemiz gerekiyor. Ama bunu söylemek tabii ki yapmaktan çok daha kolay. Hadi bakalım hep beraber bu yeşil can simidine sarılalım dedik. Nasıl yapacağız şimdi bunu? Esas sorun da burada. Bunu gerçekleştirmeyi nasıl becereceğimiz. Şimdi bizim yapmamız gereken şey temelde bu sorunun nedeni olan tüketim ekonomisi ve kar maksimizasyonunu yeni bir sisteme, yani nereye? Türetim ekonomisini ve ekolojik ve sosyal fayda yarattığımız yeni bir ekonomik düzene, yeni bir ekonomik sisteme bunun dönüştürülmesi gerekiyor. Buna baktığımız zaman bunun esasında çok da zor bir şey olmadığını görüyoruz. Çünkü ta 1970'lerden, 80'lerden, 90'lara kadar karmaşıklık teorisine kadar giden bu süreç içerisinde 2040'a kadar bize bu teoriler çok ciddi sistem dönüşümlerinin mümkün olduğunu söylüyorlar zaten. Katastrof teorisini bilen var mı? 1970'lerde ortaya çıkan. Aramızda matematikçi, fizikçi. Katastrof teorisini bilen, evet. Hocamız biliyor. Katastrof teorisi ne diyor temelde hocam?
O tabii ki kaos teorisi. Yani ilk durumlara hassasiyet diyoruz ona. Bugün benim yapacağım küçük bir şey esasında gelecekte çok büyük bir değişikliğe neden olabilir diyoruz. Katastrof teorisi de şunu söylüyor. Aynen dünyayı bir meteor gibi çarparsa bütün dinozor sisteminden biz memeli ve kuşların hakim olduğu yeni bir sisteme geçiş yaparız diyor. Ama hiçbirimiz katastrof teorisini istemiyoruz ve şu anda gittiğimiz yolda iklim katastrofu yolunda gidiyoruz. Buradan yeni bir ekonomiyle çıkacağız. Yani iklim katastrofunu yaşadıktan sonra dünya durmayacak, devam edecek. Ama nasıl bir dünya olacak? Onun dahi kurgusunu şimdiden bizim fütüristler olarak düşünüyor olmamız lazım. Yani olay sadece katastroftan çıkmak değil, aynı zamanda katastrof sonrası toplumun nasıl bir toplum olacağının dahi hayalini gütmek bir fütürizm açısından önemli noktalardan bir tanesi. Karmaşıklık teorisi bizim esasında bu değişimi gerçekleştirebileceğimiz ve benim de dayandığım en önemli fizik teorisi. Çünkü karmaşıklık teorisi şunu söylüyor bize. Yeter sayıda etken eleman birlikte aynı kuralları izlerlerse sistem dönüşümünü gerçekleştirmemiz mümkün diyor. İşte bizim de dayanağımız bu. Yeter sayıda insan olmamız ve yeter sayıda insan olarak çok temel bir şeyden hareket etmemiz gerekiyor. O da kendi özbenliğimize dönüp çok temel bir kuralı hep beraber uygulamak. Bunun ismi altın kural. Sana yapılmasını istemediğini başkasına yapma. O başkasının da sadece diğer insanlar değil, gezegeni paylaştığımız bütün canlılar, hatta cansızlar olduğu düşüncesiyle bunu yapabilmemiz gerekiyor. Gereksiz yere birisi senin kafana güm diye vursun ister misin? İstemezsin değil mi? O zaman sen de gidip gereksiz yere bir taşın üstüne güm diye vurup o taşı parçalama. Buna kadar götürebiliriz olayı. Taşa kadar götürebiliriz. İşte o farklı bir düşünce tarzının, farklı bir yaklaşımın temelini sağlıyor. İşte o dönüşümü gerçekleştirdiğimizde böyle bir dünyanın 2040'a kadar mümkün olabileceğini düşünüyoruz. Ama çok da az vaktimiz kaldı. Şimdi bunun olabileceğini bize söyleyen önemli noktalardan bir tanesi yine organik olmak dedik ya, biyolojiden geliyor. Bakın burada bir petri kabında agar agarda bir bakteri türü var. Bu bakteriyi koyuyorsunuz. Bakın 14 gün geçiyor. Bu bakteri ancak bu kadar büyüyebiliyor agarın içerisinde çünkü tek başına.
Ama yanına bir mantarı koyuyorsunuz. Mantarla sinerjik etki içerisine girişiyor ve birbirlerine yardım ediyorlar. Yardımlaşma var. Bakın burada rekabet değil. Yardımlaşma var. Çünkü geleceğin kuralı sana yapılmasını istemediğini başkasına yapma. Dolayısıyla rekabete değil, işbirliğine gir. Birlikte hareket et. Birbirini güçlendir. Yeni yapı, yeni düşünce tarzı birbirini güçlendirip simbiyotik bir ilişki yaratmak, yoksa rekabete girmek değil. Ve sonra bir bakıyorsun bütün sistem dönüşmüş. Agar-agar sistemi sinerjik bir etkiyle bambaşka bir şeye hızlı bir biçimde dönüşüvermiş. Bunu şimdi mevcut ekonomimize uygulayalım. Şu anda bir tüketim ekonomisi içerisinde yaşıyoruz. Ne yapıyor bu tüketim ekonomisi? Gezegenimizi yok ediyor, insanları sömürüyor ve gitgide büyüyerek bütün bu krizleri yaratıyor. Bunun içerisine biz şimdi hep beraber bir bakteri koyalım. Bu bakterinin ismi türetim ekonomisi olsun. Bahsettiğimiz işte bu 2040'taki organik ekonomiden bahsediyoruz. İngilizcesiyle prosumer economy. Şimdi bu ekonomiyi buraya yerleştirsen ve dışarıya kaçırdığından çok bu ekonomiden, yani tüketim ekonomisinden içine çekmeye başlasın bütün sistemi. Ne olacak o zaman? Bir süre sonra bu tüketim ekonomisinin içerisinde türetim ekonomisi büyüyecek, gitgide daha az atacak ve bu tüketim ekonomisini küçülterek insanlara ve gezegene yaptığı etkiyi düşürmeye başlayacak. Azalmaya başlayacak bu etki. Sonra daha da arttırın ama şimdi başka bir şey giriyor. Hani sinerjik etkiden bahsettik ya. Bunun içerisindeki şirketler, elemanlar, kişilerin altın kuralı izleyen bütün bu elemanların birbirleriyle sinerjik bir etki yarattığını düşünün. Dışarı kaçışların tamamen engellendiğini düşünün. Hızlı bir biçimde işte o eğrinin içerisinde singulariteye doğru giden yolda ilerleyip bir anda bütün sistemi türetim ekonomisine çevirme ve dolayısıyla da gezegene ve insanlara bir zarar vermeme durumuna erişebiliriz insanlık olarak. Bu mümkün. Yeter ki işte böyle bir ekonomiyi, bir türetim ekonomisini birlikte kurgulayabilelim. Ama bu da yetmez. Çünkü gezegenimize o kadar çok zarar verdik ki bunun da ötesine gitmemiz gerekiyor. Onarıcı bir modele, onarıcı bir geleceğe gitmemiz, gezegendeki hem biyolojik çeşitliliği hem de iklimi daha iyiye doğru götürebilmemiz gerekiyor. Onun için mevcut türetim ekonomisinde daha da ciddi sinerjik etkilerle aynı değeri üretirken küçültmemiz ve gezegene ve insanlara artık fayda veren onarıcı bir yeni sisteme doğru hareket etmemiz gerekiyor. İşte o zaman homeostatik bir türetim ekonomisi içerisinde gezegene ve insanlara zarar vermediğimiz yeni bir ekonomiye doğru geçişi sağlayabiliriz. İşte bu da böyle bir sistem.
Bir orman ekosistemi bahsettiğimiz sistem. Öyle bir ekonomi düşünün ki aynen bir orman ekosistemi gibi. Ormanda her şey döngüseldir. Her şey sinerjiktir. Her şey stabildir. Ormanda her şey temelde bir uyum içerisinde hareket eder. Ve ilişkiler de zannedildiği gibi evrimsel teorideki gibi rekabetçi değildir. Rekabet doğada milisaniyeler içerisinde olur ve biter. Sonra niş segregasyonu başlar. Bize dayatılan o rekabet kavramı var ya, yanlış. Saniyeler içerisinde olur ve sonra niş ayrımıyla çok uzun süreler stabil bir şekilde devam eder doğada. Rekabet yoktur öyle sürekli. Bakın işte Amazon ormanları. Gezegenin biyolojik çeşitliliğinin %10'una sahip. Bitki çeşitliliği 40 bin değişik bitki var. Hayvanları, böcekleri, bakterileri, mantarları saymıyorum. Sadece bitkiler. Ve daha önemlisi 55 milyon yıldır var. 55 milyon yıldır Amazon ormanları bu gezegende inanılmaz üretken, inanılmaz çeşitli. Hiçbir zarar vermiyor gezegene, hatta gezegeni güzelleştiriyor. O zaman bizim ekonomimiz niye bir Amazon ormanı olmasın? Bunun önünde ne gibi bir engel var? Olmaması için ne yapmamız lazım? Çok basit bu sistem esasında. Öyle karmaşık bir sistemde değil. Daha önceki konuşmada bahsedildiği gibi güneşe dayayacaksın sırtını. Temelde enerji kaynağı güneş olacak. Sonra da bütün sistemi çevrim haline getirip birbirlerinden beslenen, döngüsel, birbirini besleyen ve dışarıya kaçak yapmayan ısı haricinde bir sistem kurgulayacaksın. Çok basit bir biyolojik sistem düşünürseniz. Ama bu tabii çok karmaşıklaşıyor. Koca bir Amazon ekosistemine çevirdiğiniz zaman işte o zaman zenginlik geliyor, değişik ürünler, üretim sistemleri vesaire geliyor. İşte orada bu sistemleri ve bu ağları birbirine kurmamız ve bu şekilde bunu gerçekleştirmemiz gerekiyor bu orman sistemini. Peki Uygar, şimdi yine sen tekrar bize teori <laughs> anlattın. Ya hani bunu nasıl yapılacağını görecektik, değil mi? Yine burada teoriden bahsediyoruz. İşte bu geçişi sağlayabilmek için biz somut bir takım şeylerle hareket etmek istiyoruz. Çünkü biliyoruz ki şu anda bizim bir 10 yılımız var. Bu 10 yılda değişimi gerçekleştirmezsek çok ciddi bir küresel yok oluşa doğru gitme şansımız var. Dediğim gibi ben bu şansı çok daha yükseklerde, %70'lerde buluyorum. Bir an önce harekete geçip o dönüşümü sağlayabilmemiz gerekiyor. Çünkü biz bunu şu anda doğayı yok ederek yaparsak, bir tamamen teknolojik ütopya yaratırsak ve bu teknolojik ütopyada doğa olmadan biz olursak var olamayacağımızı söylememiz lazım baştan.
Teknoloji çözüm değil. Çözüm bizim toplumu nasıl kurguladığımız ve geleceğimizden beklentilerimiz. Fermi paradoksunu duyanlar var mı aranızda? Bir elini kaldırsın. Fermi paradoksunu biliyoruz. Nedir Fermi paradoksu? <laughs> Peki. Fermi paradoksu şu. Diyor ki niye gezegende akıllı canlı bolluğu yok? Bakıyorsun bütün teleskoplar değil mi? Hepsi orada. Yok, hiçbir temas da yok. İlk temas da yok. Hiçbir şey yok. Niye bu? Onlar antropolog, bizlerle iletişime geçmek istemiyorlar mı? Yok. <laughs> Fermi paradoksu diyor ki belirli bir teknolojik seviyeye ulaşan medeniyetler uluslar, gezegenler arası, galaksiler arası yolculuğa çıkamadan kendi kendilerini yok ediyorlar diyor. Çok karamsar değil mi? Teknolojik olarak ne kadar çok ileriye giderseniz, çözümü teknolojide ararsanız kendi sonunuzu hazırlıyorsunuz. Onun için bizim çözümü teknolojide değil, toplumu nasıl tahayyül ettiğimizde, nasıl bir araya gelip nasıl bir toplum kuracağımızı, insanın da bu toplum içerisinde beklentilerinin ne olacağı üzerinden o geleceği kurgulayabilmemiz gerekiyor. İşte biz onun için good4trust.org diye bunu somuta koyalım diye bir topluluk kurduk. C, community yani. O toplulukta da hep beraber aynı kuralları izleyelim dedik. Yani iyilik kuralını izleyelim. Nedir iyilik? İşte altın kural. Altın kuralı izleyen insanlar topluluğunu bir araya getirelim. Bunlardan bir topluluk oluşturalım. Ve şu ana kadar 14.000 türetici dediğimiz insan oldu. Şimdi türetici kavramı tüketici kavramının, yani tüketim ekonomisinin karşısına koyduğumuz bir kavram. Hepimiz tüketici olduk. 1960'larda bize halk diyorlardı. Sonra ne olduysa 1960'lardan sonra yapıştırdılar alnımıza etiketi, hepimiz tüketici olduk. Tüketen insanlar. İstesen de istemesen de tüketen insan olarak var oluyorsun burada. Halbuki kim diyor ben tüketici olacağım diye? Hayır kardeşim, ben türetici olmak istiyorum. Değer katmak istiyorum. Ben biliyorum ki cüzdanımı çıkartıp parayı uzattığım her an geleceğe oy veriyorum. Nasıl bir gelecek istediğimi cüzdanımı çıkarttığım, kredi kartımı uzattığım anda neye harcadığımla ben hangi sektörün, hangi ekonominin, hangi şirketin ileriye gideceğinin oyunu ve gücünü veriyorum. Dolayısıyla artık güç sandıktan çıkıyor, benim cüzdanıma giriyor. İşte o zaman türeticiyim. Cüzdanımdaki gücün farkındaysam ve cüzdanımı ben geleceğimi şekillendirmek için kullanıyorsam ve bunu topluca ve birlikte yapıyorsam, işte o zaman türeticiyim ve o zaman geleceği şekillendiriyorum. O zaman fütüristim. Çünkü geleceği hayal ediyorum, tahayyül ediyorum, kaynaklarımı, paramı da ona göre veriyorum. İşte gerçek anlamda fütürizmde, fütürist olmak da bu demek. Sadece hayal etmek değil, o geleceğe doğru kaynaklarını da harekete geçirebilmek.
Bunların içerisinde, türeticilerin içerisinde platformda bir de 94 tane üreticimiz var. Bu üreticiler de diyorlar ki ben gezegene ve insanlara zarar vermeyen bir ekonomik üretim içerisinde olacağım. Hizmet ve ürün üreteceğim ve doğaya hiçbir zarar vermeyeceğim bunu yaparken diyor bu 94 üretici. Ama bu yeterli mi? Değil. Çünkü bir orman ekosisteminde önemli olan şey döngüsel bir ekonomi kurabilmek. Yani sadece sizin üreticileri ve türeticileri bir araya gelmeniz yetmiyor. Ondan sonra ilmik ilmik derinleştirilmiş tedarik ağlarıyla bütün bu üreticileri bir araya getirerek birbirleriyle alışveriş yaparak yepyeni bir ekonomik sistemi, bir orman gibi kurmanız gerekiyor. Biz bunu yaptık şu anda ama tabii bu bir orman değil, bir ormancık, bir küçük koruluk diyebiliriz ancak 94 üretici ve 14.000 kişiden oluşan. Ama ümidimiz, geleceği kurgulamak istiyorsak bunu hep beraber türeticiler olarak artarak, üreticiler olarak artarak hayata geçirebilmek. Teşekkür ederim.
Uygar Bey, çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten ne yaptığımızı, ne tükettiğimizi, nasıl yaşadığımızı tekrar düşündüğümüz bir sunum oldu. Şöyle şunları düşündüm sizi dinlerken. Dediğiniz gibi 70'lerden bugüne aslında bize dayatılan ya da kurgulanan bir arzu ekonomisini yaşıyoruz. Ve dünyamıza neler yaptığını hep beraber deneyimliyoruz. Her sene daha da fazla hissederek. Peki bundan çıkabilmek için ne yapmamız gerekiyor? Yine sizin de söylediğiniz gibi arzu bazlı değil, belki ihtiyaç bazlı bir ekonomiye geçmek gerekiyor.
Evet.
Peki burada benim merak ettiğim, bütün bu 70'ten bugüne bizim hayatımızı kurgulayan tüketici markalarına bu süreçte ne görev düşüyor, ne yapmaları gerekiyor?
Yani bir kere şunu, o bütün o diğer markaların ve ekonomik aktörlerin şunu anlaması lazım ki hayatta kalmayacaklar. Yani bu gidişatla, bu değişen dünyayla bahsettiğimiz şirketlerin ayakta kalmasına, devam etmesine imkan ve ihtimal yok. Mutlaka ve mutlaka değişerek devam etmek zorundalar. Şimdi o değişerek devam etmek ne anlama geliyor? Daha çok teknoloji almak, daha çok robot almak, daha çok yapay zekaya dayanan bir sisteme geçiş mi? Hayır. Tam tersine onların esas müşterileri olan türeticilerle gerçek anlamda bir diyaloğa girerek Doğaya ve onlara zarar vermeyen üretim biçimlerini nasıl şekillendireceklerini, nasıl oluşturacaklarını o demokratik türeticinin eline güç vererek kendilerini şekillendirmeleri gerekiyor. Ancak böyle olacak. Çünkü çok yakın bir zamanda bugün bunun anlamıyla bildiğimiz tüketim ekonomisinin içerisindeki, kapitalist ekonomik sistem içerisindeki aktörlerin varoluş nedenlerine ilişkin çok ciddi değişimler olacak. Altta zaten o değişimler var. Bakın mesela Türkiye'de çok ciddi bir şekilde yeni bir sosyal girişim incorporation'ı, yani bir yeni şirket modeli üzerinde tartışmalar yürüyor. Yani çok yakında Türkiye'de bir limited şirket, bir komandit şirket, işte efendim bir AŞ yerine artık topluma fayda sağlayan şirket statüsüne gireceksiniz. O zaman da diyeceksiniz ki ben karı, etkimi ve topluma olan faydamı arttırmak için kullanıyorum. Ben karı, kar maksimizasyonunu kendi cebimi doldurmak için kullanmıyorum'a dönüşüyor.
Değil.
O zaman bildiğimiz anlamda sermaye yapıları çok ciddi bir değişim ve dönüşüm geçirmeye başlayacak. Şimdi bu zaten Almanya'da, Hindistan'da, Amerika'da, diğer pek çok yerde oluyor ve bu şirketler artarak çoğalıyor. Ve bu şirketler en iyi elemanları alıyorlar, en iyi gençleri bünyelerine alıyorlar. Diğerleri alamıyor. Niye? Çünkü gençler artık hayatlarında anlam istiyor. Yaptığı işin faydalı olduğuna, topluma bir faydası olduğuna, kendi vicdanının, gönlünün rahat olduğuna, bir patrona çalışmak istemiyor. Sabah kalktığında şevkle toplumun faydasına ve kendisini geliştirebileceği, potansiyelini gerçekleştirebileceği işler peşinde koşuyor. Bunu sağlayanlar kimler? İşte burada gördüğünüz şirketler gibi sosyal fayda amacı güden, kar maksimizasyonu yapmayan şirketlerden oluşuyor. Dolayısıyla bambaşka bir geleceğe bakıyoruz. O gelecek yavaş yavaş içten hareket ediyor.
Çok heyecanlı.
O şirketler de bunu görürlerse ve kendilerini dönüştürürlerse âlâ diyeceğim.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Bugünün anısına size Gelecek Sizsiniz kitabımızı armağan ediyoruz.
Evet. Gelecek biziz. <laughs>
<laughs> Sağ olun.